Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 24. bölüm spoiler ile sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz bu sahnede arkadaşlar Seyran Ferit için hazırlanıyor arkadaşlar. Güzel sahne geleceğini düşünenler arkadaşlar, sizlere bilgilerim var arkadaşlar. Videomuzu sona kadar izleseniz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu sahnede Ferit'le Seyran birlikte olmayacak arkadaşlar. Bu bilgileri sizlere aktarıyorum. Seyran yüzüğünü çıkaracak ama boşanma gerçekleşmeyecek arkadaşlar. Bu bilgileri sizler için aktarıyorum. İlerleyen zamanda çiftin ilişkisi düzelmeye doğru ilerleyecek arkadaşlar. Bu bilgileri sizlere aktardım. Henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın.